Nurettin, sıkma canını. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Kaç kaç bitti?
Sıfır sıfır.
İki duble daha göndersene sen.
sekiz sıfırı mı kutluyorsunuz?
Panter Nurettin'i Kova Nurettin yaptınız ya. E, helal olsun.
Memur olsaydın emekli olmuştun çoktan. Bak sen de şimdi o gariban da ne hallere düşüyorsunuz.
Bu yeni kaleci ne alaka?
Oğlum Nurettin bırakmayacak mı zaten?
Abi nereden buldunuz bu adamı?
Halı saha maçında.
Geleceğin takımını kuruyoruz. Bu genç Müslüman arkadaşımız bundan sonra bizim kalemizi koruyacak.
İki maç kalmıştı be. Son iki maç. Senelerce kahrını çektim ben bu takımın.
İkinci ligden transfer aldığında neredeyse mahalle meydanına heykel dikiyorlardı.
Oynamayacaksın lan! Asterix'li Salim.
Kürt mü lan adam?
Ne demek gelmedi? Kaç kaç bitti belki maç?
on ikiye üç.
Lan oğlum siz bana kafayı mı yedireceksiniz lan? Lan basket maçına mı gittiniz?
Bir kız var. Görsen dünya güzeli bir kız.
Of be abla.
Nereden, Almanya'dan mı?
Yakala.
Sen gelmeden önce böyle garip bir hayatımız vardı. Eksik olan şeyin ne olduğunu sende gördük.
Başkan son maçta seni kalede görmek istiyor. Son bir maç diyordun. Al sana son maç işte.
Sana yirmi bin lira artı transfer teklif ediyorum. İyi düşün ve son cevabını ver bana.
Hiç kimse için değilse bile dışarıdaki seyirci için oynayın. Hadi beyler! Hadi beyler!
Kale düşerse kent de düşer.